Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Radyo Kaka'da destek bölgeleri teker teker kırılıyor arkadaşlar ve geri çekilme tüm hızıyla devam ediyor. Şu an için güncel fiyat üç sıfır yirmi yedi bin dört yüz doksan iki seviyesinde ve bizim yirmi yedi bin yirmi sekiz seviyesinde bir desteğimiz bulunuyor. Tüm bu destek bölgesi altında hafif bir kapanış gerçekleşti. Bugün itibariyle de arkadaşlar düşüş seyrini sert bir şekilde sürdürüyor. E, destek bölgesi önemli çünkü bu destek bölgesi bizim günlük bazda alt Bollinger bandımızla destekleniyor durumda arkadaşlar. Bollinger bandlarından yola çıktığımız zaman yönün aşağıya olduğunu sürekli görebiliyoruz. Fakat bu destek bölgesi e, bizim son e, dip sayabileceğimiz seviye, yani altına gelebilecek bir kırılımda düşüşün boyutunu e, daha öncesinde biz yüzde otuz yüzde kırklık diye belirtmiştik. Nerede belirtmiştik arkadaşlar? otuz bir bin dört yüz yirmi dört seviyesinde, yani bu seviyenin kırılmasıyla birlikte yüzde otuzluk bir geri çekilme daha yaşanabilir demiştik. Henüz yüzde otuzluk geri çekilmeye erişim sağlayamadık arkadaşlar. Ancak hala yüzde otuzluk yüzde otuz beşlik hedefimiz, geri çekilme hedefimiz devam ettiğini söyleyebilirim sizlere. Bu durum içerisinde sadece bu belirtmiş olduğumuz destek bölgelerinden tepki alınmasını bekleyeceğiz arkadaşlar. Ha, coin sıfırlanmaz, yok olmaz ancak e, acı çektirilir yatırımcıya, e, işte elinden coin'i satmaları için böyle baskı uygulanır arkadaşlar, coin'i ellerinden almak için. E, burada da kademeli alım yapan, ne bileyim tepeden alıp böyle bütün parasıyla bu coin'e yatırım yapıp da işte terste kalanları silkeye, silkelemeye yönelik hareketler olarak değerlendirilebilir. yirmi yedi bin yirmi sekiz seviyesini takipte kalacağız arkadaşlar. Tepki alınması durumunda yirmi yedi bin sekiz yüz yirmi dokuz potansiyel hedefimizdir. Kırılması durumunda yirmi dokuz bin dört yüz seksen takipte kalınacak. Üzerinde bir kapanış gelir ise arkadaşlar otuz üç bin yüz seviyesi potansiyel hedeftir. Ancak tepki alınamazsa yirmi yedi bin seviyesinden kısa vadede hala bir miktar daha olsa geri çekilme potansiyeli çok yüksek arkadaşlar. Çünkü B T C tarafında henüz olumlu olamadık ve negatiflikler devam ediyor. Altcoin'lerde B T C'nin bu negatifliğinde daha da fazla eziliyorlar dostlarım. Ee, onun dışında da Raka için söyleyeceğimiz başka bir şey yoktur. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Hepinize bol kazançlar dilerim.